Çok zor bir durumda bu görevi aldık. E, ligde kaldık, önemli işler yaptık. Tabii burada en büyük pay her zaman olduğu gibi futbolcularımızın. E, onlar çok büyük bir özveri gösterdiler. E, inandılar, şehri de inandırdılar. E, biz de onlara yardım ettik. En nihayetinde e, ligde kalmayı başardık. E, o sürecin ne kadar zor olduğunu biz gördük. E, Antep halkı gördü, başkan, yönetim, herkes bunun farkında. O yüzden tekrar o e, sıkıntılı günleri yaşamamak adına e, çok fazlasıyla çalışıyoruz. Doğru oyuncuları getirmeye çalışıyoruz dediğim gibi. E, bu sene evet benim istediğim oyuncular e, daha fazla e, aramızda olacak. O yüzden de e, kuracağımız takım bizim e, öncelikle rahat bir şekilde kümede kalmayı garantilemek olacak. Tabii ki her zaman zamanki gibi öncelikli hedefimiz. Ama e, benim kafamda e, başka hedefler de var. Onu da e, zaman geçtikçe, maçlar oynandıkça tabii ki sizinle paylaşacağım. Ama öncelikli hedefimiz e, Antep'in her zaman olduğu gibi Süper Lig'de kalmasını sağlamak, iyi futbol oynatmak, e, iyi futbol seyrettirmek ve e, şehri takımla birleştirmek. Öncelikli hedefim bu.